Tarihin en büyük gizemlerinden biri, Kayıp Kıta Mu? Efsanelere göre, binlerce yıl önce Pasifik Okyanusu'nun ortasında Mu adında devasa bir kıta bulunuyordu. Bazı iddialara göre Mu, 50 milyon insanın yaşadığı, gelişmiş teknolojilere sahip bir medeniyetti. Ancak büyük bir doğal felaket sonucu kıta, bir gecede okyanusun derinliklerine gömüldü. 20. yüzyılda James Churchward adlı bir araştırmacı, eski tapınak tabletlerini inceleyerek Mu'nun varlığına dair kanıtlar sundu. Ona göre, Mu halkı hem Mısır piramitlerini hem de Maya uygarlığını etkileyen bilgiye sahipti. Bugün hala bilim insanları arasında tartışmalı bir konu. Bazıları Mu'nun hiç var olmadığını söylerken, bazıları okyanusun derinliklerindeki izlerin bu kayıp kıtaya ait olduğunu savunuyor. Gerçek mi, yoksa sadece bir efsane mi? Cevap hala Pasifik'in derinliklerinde saklı.